Sivas'ımızın markası Sivasspor'umuza destek vermek için biz de Hayat Ağacı Derneği personeli olarak personel arkadaşlar arasında para toplayıp pankart yaptırdık. Buradan Sivasspor'umuza başarılar diliyoruz. Bu ligden de düşmeyeceğiz. Memleketimizin insanı takımımızı desteklesin her zaman. Hiç kimse ümidini yitirmesin. Bu takım bu ligde kalmaya da devam edecek. Sivasspor'a başarılar.
Sivas'ımızın gururu olan Sivasspor 11 yıldır Süper Lig'de mücadele ediyor. Bu sezon geçirmiş olduğu sıkıntılardan dolayı zor durumda. Bunu biz Hayat Ağacı Derneği olarak Sivasspor'umuzu yalnız bırakmıyoruz. Onu her zaman destekliyoruz. Her zaman yanındayız.
Sivasspor'umuza Hayat Ağacı Derneği personel olarak destek vermek için bir pankart yaptırdık. Bu manada Sivasspor'a başarılar diliyorum.
Kırmızı, beyaz, Sivas!
Sivas!